Merhabalar sevgili severler. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde av mevsimi iki bin on yedi av mevsimi açılıyor. Şu anda Ağustos'un ilk günlerindeyiz. Ağustos'un ortalarına doğru e, bu senenin av mevsimi açılacak. E, ben de malum Fethiye'deyim. E, Fethiye'de avlanacağım Allah nasip ederse. Eski bir tüfeğim vardı. Sadece domuz avı için e, yaptırmıştım. Slug namlusu vardı. Hadi dedim burada tüfek çokluğu olmasın. Tek bir tüfekle hem icabında kuş avı hem yaban domuz avı yapabileyim diye bir tane de e, av namlusu sipariş ettim e, Ata'ya. İstanbul'dayken e, geçtiğimizde bir seyahat, seyahatim oldu İstanbul'a. Fabrikaya verdim. E, sağ olsunlar yapıp göndermişler. İçinde de bir takım sürprizler çıktı. Bir tane Ata şapka, e, bir de e, ruhsat kabı çıktı. Şimdi bu ruhsat kabından ve içindekilerden önce size bahsetmek istiyorum. Çünkü e, bildiğiniz üzere her işimiz yasal. E, hiçbir zaman için merdiven altı ve e, ruhsatsız tüfeklere, silahlara e, saygı göstermiyoruz. Kesinlikle elimizi sürmüyoruz. Dolayısıyla bir yivsiz tüfek e, sahibi olabilmemiz için e, yivsiz tüfek ruhsatnamesi sahibi olmamız lazım. Burada tüfeklerimizin bilgileri yazılıyor. E, bu, bu bununla beraber tüfek satın alabiliyorsunuz. Yivsiz tüfek satın alabiliyorsunuz. Bir e, satın alma belgesiyle e, Emniyet Müdürlüğü'nden, Ruhsat Şubesi'nden. Eğer avlanacak iseniz böyle bir avcılık belgesine ihtiyacınız var. Bu avcılık belgesi her sene Ocak ayında vize ediliyor. Devlet burada bize birazcık geçiriyor. Yani vize damgalıyor ve bir harç alıyor. Bu sene kaç para verdik bilmiyorum ama yüz elli lira mıydı, öyle bir şeydi. Bakın bu, bu senenin damgası önümüzdeki Ocak ayında tekrar damgalanacak. Bunlar olmadan, bu damgalar vurulmadan ava çıkamıyorsunuz. Avcılık belgesi e, işler değil. Bu da yeterli değil. Avcılık belgesi de yeterli değil. Ha, avcılık belgesi nasıl alınıyor? E, bir kere yivsiz tüfek ruhsatnameniz olması gerekli. Ondan sonra muhitinizdeki bir av kulübüne üye oluyorsunuz. E, oranın e, sizi yönlendirmesiyle e, avcılık kurslarına katılıp e, eğitim alıp avcılık belgesi alıyorsunuz. Avcılık belgesi aldıktan sonra, işte avcılık belgesi bu zaten, bunu alıyorsunuz. Avcılık belgesi aldıktan sonra her sene Ağustos ayında bir de avlanma pulu söz konusu. Bir de avlanma pulu alıyorsunuz. Siz, sizin bağlı bulunduğunuz kulüpler, kulüp e, bunların organizasyonunu yapar. Detaylarına girmeyeceğim. Bu sene ben buna yüz on lira vermişim avcılık puluna. Bu pul Türkiye genelinde avlanma hakkı sağlıyor avcılara. Şimdi bu ön girizgahtan sonra kaldıralım yerine.
Dışarıda kalırsa unutabilirim yerine takmayı. Evet. Şimdi gelelim tüfeğimize. Tüfek Ata Neo. Ha, bunlar da yoktu. Bunları da sağ olsunlar çok güzel kılıflarla gönderdiler. Bu kılıflar yoktu. Ama şunu söyleyeyim. E, avdan sonra eğer tüfeğiniz nemliyse bu kutu, kutu kılıfların içine koymadan mutlaka çok çok iyi kurulayın ve hafif nemli bezle yağlayın. Yoksa kapalı bir ortamda ne olursa olsun nem pas yapar. Önce tüfeğin gövdesine gelelim. Biraz evvel söylediğim gibi tüfek Ata Neo Kinetik. Kinetik ne demek? Bir gaz pistonu olmayan, gördüğünüz gibi gazlı sistemlerde burada bir yay vardır. Burada bir delik vardır. Şeyin üzerinde, e, namlunun üzerinde. O delikten gaz pistonu hareket ettirerek mekanizmayı geriye çeker. Üzerine namluyu taktıktan sonra bu hareketi yaptıracağız. Bunda hiçbir şey yok. Sadece kalın bir yay var mekanizmanın içinde. O kalın yay patladığı zaman fişek bir gecikme sağlayarak bu şu döner kafanın dönerek kilitten kurtulmasını sağlıyor. Şu iki tane takoz atım yatağının arkasındaki namlu kuyruğundaki içindeki kilitlere geçiyor. Patladığı zaman namlu diyor fişek saçmalar terk ederken, terk ettikten sonra namlu iç basıncı düştükten sonra dönerek sürgünün geriye gitmesini sağlıyor. Şimdi teker teker namlularımıza bakalım. Bu elimdeki namlu slug namlusu. Bu benim eski namlum. Gördüğünüz gibi bir arpacık, bir de ayarlanabilir gez var. Bu gezi yükseklik ve sağ sol ayarı için kullanabiliyorsunuz. Sırası gelmişken söyleyeyim. Eğer tek kurşunun sağa gitmesini istiyorsanız gez sağa gidecek. Sola gitmesini istiyorsanız gez sola gidecek. Yukarı gitmesini istiyorsanız yukarıya kaldıracaksınız. Aşağı gitmesini istiyorsanız aşağı indireceksiniz. Basit bir gez ayarı. Evet, biraz evvel söylediğim takoz, kilit takozları bunun içine e, girip hareket ediyor. Bu slug namlusu. Slug namlusu ne demek? Tek kurşun atmaya elverişli, nişan alarak atış yapmaya elverişli, büyük avlar için kullanılan, özellikle yaban domuzu için kullanılan tek kurşun namlusudur. Bunun içinden kesinlikle <clears throat> şevortin atmayınız. Türkiye'de şevortin atmak, üçlü direm atmak avda yasaktır.
E, savunma amaçlı, taktik amaçlı kullanılabilir ama avda şevortin, dirhem, dirhemlik nasıl tabir ediyorsanız bölgesel olarak avda kullanılması yasaktır. Avda sadece ve sadece tek kurşun kullanılır. Onun için bu namlular genellikle kaval olurlar. Herhangi bir şok, herhangi bir daralma olmaz uçlarında. Gelelim av namlusuna. Av namlusunda artık modern av tüfeklerinin hemen hemen hepsinin uçlarında çiftelerde, süperpozelerde dahil olmak üzere değişebilir şoklar var. Değişebilir şok ne demek? Şok bir kere daralma demek. Tüfeğin ucunda daralan küçücük borucuklar var. Şimdi bunu kutusundan çıkartıp sizlere teker teker göstereyim. Bakın dört tane burada, bir tane de ucunda beş tane şok borucuğu var. Şu anahtar yardımıyla on iki, yirmi sekiz ve yirmilik tüfekler için tornavida gibi takıp çıkartabiliyorsunuz. Bunlar üstündeki çentiklerle belirlenir. Bakın şimdi bu üç, üç çentik, üç numara yarım şok. En e, kapalısı bir numaradır. Tek e, çentik bir numara en kapalı şoktur. Yani en uzağa sürecek saçmayı şoktur. iki numara biraz daha e, azdır daralması ama yine de bir numara, iki numara, üç numara şoklarla kesinlikle tek kurşun atmayınız. dört numara üzerinde de beş numara var. dört ve beş numaralarla tek kurşun atabilir. Bunlar saçma. üç numara yarım şoktur. Ee, bir numara da tam şoktur. Bu da dört numara. dört numarayla artık bıldırcına, çulluğa e, atış yapabilirsiniz rahatlıkla. Uzak avlara, işte ördeğe, kaza, kekliğe bir ve iki numara şokları kullanmanız gerekir. Evet, geçelim av namlumuza. Şimdi bunun uzunluğu belki dikkatinizi çekmiştir. Biraz daha fazla. Bu elli beş santim, bu altmış altı santim. Yanlış anımsamıyorsam kırk yedi santimdir yasal namlu uzun. kırk beş. kırk beş santimmiş. Bilenden bilgi aldık. Ee, yasal namlu uzunluğu maksimum kırk beş santimdir av tüfeklerinde. Bu e, elli beş santim.
Bu da altmış altı santim. Normal olarak av, av tüfekleri yetmiş bir santim olur ama ben hem fazla uzun olmasın hem rahat çevirebileyim diye, özellikle küçük avlarda bıldırcında, çullukta rahat kullanabileyim diye altmış altı santim sipariş ettim. Ama genellikle yetmiş bir santimle gelir av tüfekleri. Eğer istiyorsanız çok uzak uzun mesafelerdeki avlar için yetmiş altılık namlularda kullanabilirsiniz ki genellikle kaz avcıları yetmiş altı milimlik namluları tercih ederler. Evet. Sonumuz. Heh, oraya gelmeden burada çok önemli bir nokta var. Şu gördüğünüz çubuğa takoz tabir ediyoruz. Bu takoz üç fişek uzak uzunluğunda. Yani bunu koyduğunuz zaman şarjör kapasitesi ikiye düşer ve yasal olarak avlarda bunu yapmak zorundayız. Poligonda atışta ne yaparsanız yapın ama av sahasında bu üzerinde olmaz ise eğer, bu takoz üzerinde takılı olmazsa e, cezai e, yaptırımları vardır. Yapmayın. Yani ne yapacaksınız ki? beş altı tane fişek koyup yatağa iki artı bir yeter. Av için, kuş avları için iki de yeter. De yaban domuzu için bir üçüncüsü hadi garanti olsun. Dolayısıyla yani bu takozu mutlaka kullanın. Hem yasal hem vicdani olarak. Gelelim tüfeğe. Şimdi ben bunu altmış altı santim namluyla hiç şeyde denemedim. E, saçmayla denemedim. İlk deneyeceğim şey yirmi dört gram saçmayla e, denemek olacak. Çünkü kinetik tüfeklerin e, çok hassas tüfeklerdir kinetik tüfekleri. Bakımı, temizliği e, dolayısıyla çok büyük bir avantajdır. E, gaz kaçağı olmaz, e, çok rahat sökülür, takılır. E, arazide sökersiniz, parça kaybı falan olmaz. Bazı e, gaz pistonlu tüfeklerde işte pistonlar kaybolur, yaylar kaybolur, pim, şeyler, rondelalar kaybolur, derttir. Bu bir avantaj. Ama küçük basınçlı, az basınçlı tüfeklerde e, biraz e, naziktir e, kinetik tüfekler. E, garanti, garanti ediyorlar yirmi dört ile elli arasında her saçmada kullanabilirsin diye ama ben henüz denemedim. İlk işim av mevsimi açılıp da ava gitmeden önce biraz skeet fişeği alıp yirmi dört e, gramlık onları da deneyeceğim. Çünkü bıldırcında da yirmi dört gram saçma fazla bile. Evet, bu vesileyle gördüğünüz gibi tüfek boş dahi olsa hiçbir şekilde bir canlıya doğrultmuyoruz. Güvenli, parmağımız tetik korkuluğunun dışında daima.
Tüfeklerimizi boş ve e, güvenli ortamlarda saklıyoruz. Evde çoluk çocuk varsa özellikle kesinlikle dolu tüfek bulundurmuyoruz evimizin hiçbir yerinde. Ve fişeklerle tüfeklerin de birbirine uzak yerlerde, ayrı kilitli yerlerde olmasını da çaba sarf ediyoruz. Evet, diyorlar ya, yeni arabam bana hayırlı olsun. Böyle koyuyorlar, çok da hoşuma gidiyor. Yeni tüfeğim, yeni namlum hepimize hayırlı olsun. İyi avlarda limitlere uyarak, bütün canlılara da yaşam hakkı tanıyarak iyi, bereketli, güzel avlar diliyorum sizlere de. Güzel göze geliyor, kaçmaz. Evet, bir de tetik düşürelim. Çok güzel bir tetik var. Evet, umarım ki bu sene görevini görecektir. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Avcı kardeşlerime rastgele diyorum. İyi akşamlar.